Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bir bardak yoğurt ile sadece 10 dakikada tavada hazırlayabileceğiniz harika bir kahvaltılık tarifim var. Hafta sonu kahvaltılarınız için kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine bir su bardağı yoğurdumuzu alalım. İçerisine 2 adet yumurtamızı ekleyelim. İyice karıştıralım. Yoğurdumuzu ve yumurtamızı pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar iyice çırpalım. İçerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bir silme tatlı kaşığı tuzumu da içerisine ekliyorum. Kullandığınız peynirinizin tuzlu veya tuzsuz olmasına göre tuz miktarını azaltıp artırabilirsiniz. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar da ince kıyılmış maydanoz ilave ettim. İsterseniz kullanmayabilirsiniz, isteğe bağlı. Peynirli yaptığım için maydanoz peynirli poğaçalarda genellikle çok yakışıyor. Bunun için de içerisine maydanoz ilave ettim. İsterseniz peynir kullanmadan sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra içerisine 1,5 su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir miktar ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Bu şekilde devam ediyorum.
Yaklaşık 100 gram kadar beyaz peynir kullandım. Dediğim gibi isteğe bağlı, isterseniz kullanmadan da hazırlayabilirsiniz. Peynirimi de içerisine ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Geriye kalan unumu da içerisine ilave ediyorum. Toplamda 1,5 su bardağı un kullandım. Kullandığım bardağımın ölçüsü 200 milim. Toplamda 300 milim un kullandım arkadaşlar. Böreğimin hamurunu hazırladım. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Öncelikle tavamı ocağımın üzerine alıp içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve her yerini güzel bir şekilde sürdüm. Ocağımın altını açıp tavamı bir miktar ısıttım. Bu arada kullandığım tavamın ölçüsü de 26 santim. Hazırlamış olduğum böreğimin hamurunu tavamın içerisine güzelce boşaltıyorum. Tamamını boşalttım ben. Spatula ile üzerini düzeltiyorum. Hamurumun üzerini düzelttikten sonra ocağımı en kısık ayara getirdim arkadaşlar. Kesinlikle ocağınızın en kısık ayarda olması gerekiyor. İçinin hamur kalmamasını istiyorsanız bu şekilde pişirmelisiniz. Böreğimin üzerini göstermek istiyorum. Bu şekilde olduktan sonra, yani böreğinizin üst kısmının hamurlu gittikten sonra ters çevirebilirsiniz. Üzerini de bu şekilde sıvı yağ ile yağladım. Servis tabağıma ters çevirirken yapışmaması için yağlamayı tercih ettim. Servis tabağımı da aynı şekilde yağladım yapışmaması için. Servis tabağımı aldım. Tavamı aynı şekilde bir miktar sıvı yağ ile yağlıyorum. Daha sonra böreğimi tekrar tavamın içerisine koyup diğer kısmını da aynı şekilde kızartıyorum. Böreğimin diğer kısmının da kızarması için yine aynı şekilde tavamın kapağını kapatıp en kısık ayarda kızartıyorum. Bu kısmı daha erken kızarıyor arkadaşlar. Bunun için arada bir kontrol etmenizi tavsiye ederim. Alt kısmında kızardıktan sonra servis tabağıma alıyorum. Kahvaltılığımı hazırladım.
Ben kahvaltılık böreğimi bu şekilde dilimledim. İsterseniz farklı şekillerde de dilimleyebilirsiniz. Bir bardak yoğurt ile sadece 10 dakikada tavada hazırlayabileceğiniz harika bir kahvaltılık tarifi. Hafta sonu kahvaltılarınız için pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Kahvaltılık böreğinizi dilimledikten sonra sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Böreğimden bir dilim alıp sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık bir börek oldu. İç kısmı da gayet güzel bir şekilde pişti. Ocağınızı en kısık ayarda tutarak pişirirseniz sizler de bu şekilde güzel börekler hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle kahvaltılarınız için bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum. Bizi Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı da kesinlikle unutmayın.